Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Daha önceki videomda sırt usulü maydanoz ekimini göstermiştim. Bugün de karık usulü maydanoz ekimi nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Maydanozları ekeceğimiz yeri hazır hale getirmeden önce güvercin gübremiz var. Güvercin gübremizi ekim işlemi yapacağımız yere atacağız. Maydanozlarımızı ekeceğimiz noktaya eşit aralıklarla güvercin gübremizi elimizle saçıyoruz. Güvercin gübrelerimizi saçtık. Şimdi bel küreği ile maydanozlarımızı ekeceğimiz yeri bellemeye başlıyoruz. Bu işlem sırasında atmış olduğumuz güvercin gübreleri toprakla iyice karışıyor ve toprağımızın ilk gübresini de bu şekilde vermiş oluyoruz. Maydanozları ekeceğimiz yeri belledik. Tırmıkla şu an ekim işlemi yapacağımız yeri düzleştirme işlemi yapmaktayız. Tırmıkla toprağın yüzeyinde kalan kesekleri de parçalıyoruz, dağıtıyoruz. Bunun yanı sıra toprağın yüzeyinde kalan ot, çöp ve taşları da ayıtlamış oluyoruz. Tırmıklama işlemini bitirdikten sonra çapa yardımıyla maydanozlarımızı ekeceğimiz yere çizgiler çekmekteyiz. Çapayla çok fazla derinleştirmiyoruz. Sadece 5 ila 10 santim aralığında bir derinlik oluşturup ekim işlemine hazır hale getiriyoruz. Sıra artık maydanoz tohumlarımızı göstermeye geldi. Bu görmüş olduğunuz maydanoz tohumu bizim kendi yetiştirmiş olduğumuz tohumdur. Her sene ilkbaharda ve sonbaharda biz bu kendi maydanoz tohumumuzu kullanmaktayız. Maydanoz tohumu ekerken tohumlarınızın eski olmamasına dikkat edin. Eski tohumlar kolay kolay çıkmıyor, yetişmiyor. Hazırlamış olduğumuz çizgiye tohumlarımızı atacağız.
Açmış olduğumuz çizgiye elimizle maydanoz tohumlarımızı saçıyoruz. Tohumlarımızı saçarken bir yandan da tohumlarımızın üzerini toprakla kapatıyoruz. Toprakla kapatırken çok fazla bastırmamamız gerekiyor toprağımızı. Toprağın yüzeyine ne kadar çok baskı uygularsak, ne kadar sertleştirirsek tohumlarımızın çıkması bir o kadar gecikir. Burada tohumlarımızı atarken tohumlarımızda belirli bir miktarı yok. Göz kararı açmış olduğumuz çizginin her tarafına düşecek şekilde elimizle tohumlarımızı saçmaktayız. Siz de fark ediyorsunuzdur. Toprağımız nemli. Daha geçen hafta yağmur yağdı. Yağmurdan dolayı toprağımız hala çamur. Bu yüzden maydanozlarımızı ektikten sonra sulama işlemi yapmayacağız biz. Sulama işlemine bu yüzden gerek duymuyoruz. Artık yağmur ne zaman yağarsa tohumlarımız o zaman suyunu alacak. Maydanoz tohumlarımızın ekim işlemini yapmış bulunmaktayız. Sizler de evinizin bahçesinin bir köşesinde, tarlanızın bir köşesinde veya balkonunuzda, saksınızda bu şekilde maydanozlarınızın ekim işlemini yapabilirsiniz. Bu bilgilerle birlikte bugünkü paylaşımımın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Paylaşımım hakkında aklınıza takılan sorular olursa paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza en kısa süre içerisinde cevap vermeye çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.